Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle sürpriz bir videoyla karşınızdayım. Bu benim e, iki bin yirmi için galiba son videom olacak. Ama öncelikle size bir şeyler göstereceğim. Şöyle bütün notlarımı <laughs> böyle toparladım. Bu sınava hazırladım. Yani şu an bunlar sınava hazır. Sınav yerine götüreceğim bunları. Bunları son gün full tekrar yapacağım. Sizin de elinizde böyle notlarınız varsa mutlaka sınav yerine götürün. Özellikle böyle yazar eser, hani daha çok bilgi ağırlıklı şeyleri, hani direkt görünce hatırlayacağınız şeyleri sınav yerine mutlaka götürün ve çalışın orada. Neyse, sizin, şimdi sizinle gerçekten önemli bir videoylayım. Çünkü bu konudan kesinlikle bir soru gelecek. Yani tartışmasız her sene geliyor. Sizce kim? <laughs> Evet, kim olabilir? Tabii ki de Gazali. Gazali'nin bütün konularını, yani İslam felsefesi, psikoloji, sosyoloji, oradaki bütün konularını toparladım. Yani sizin için Gazali'nin bütün yönlerini toparladım. Ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü Gazali her sene çıkıyor ve hani bu soruyu şey yapmayalım yani. Boş bırakmayalım ya da yanlış yapmayalım istiyorum. O yüzden Gazali'nin her yönünü size anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. dört sayfa zaten. Şöyle bir kısa tekrarla Gazali'yi iyice kafamıza yerleştirelim. Özellikle eserlerini. Başlıyorum. Arada öksürsem de lütfen kusura bakmayın. Artık son günler olduğu için zorsunuyorum. Ve şey, yoruldum artık yani herhalde. O yüzden iyice öksürüğüm arttı. <coughs> Bismillah diyorum ve Gazali'ye başlıyorum. Gazali bildiğiniz üzere Hüccetül İslam ve Müceddit, <coughs> Müceddit de deniyor kendisine. Gazali Büyük Selçuklu devrinde Tus'ta doğuyor. bin elli sekizde doğuyor. bin yüz on birde de vefat ediyor. Hocası Cüveyni'dir, yani İmam el-Harameyn'dir. Oraya geleceğim. Nizamiye'de öğretmenlik yapıyor. yirmi üç yaşlarında, yani bizim yaşlarımızda Nizamiye'de öğretmenlik yapıyor. Öğretmenlik yaparken kelam dersleri vermiş orada. Orada Şia, Batini ve Mutezile'ye karşı mücadeleler ve eserler yaz-, yapmış. Yani hem mücadeleler yapmış onlarla ve eserler yapmış. Hocası kimdi? İmam el-Haremeyn, Eşari kelamcısı İmam el-Haremeyn el-Cüveyni Gazali'nin hocasıdır. Lütfen unutmayalım. Eşarilik, yani altyapısında bir eşarilik var, tamam. Ders aldı ondan. otuz altı yaşlarında da bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuk sonucunda da artık tasavvufi şeye geçiyor. Yani hani normalde işte eşari kelam falandı ya, artık tasavvufa yöneliyor bu yolculuktan sonra ve orada bir bunalım falan yaşıyor, biliyorsunuz o süreçleri. Bunalımdan kurtulmak için de tasavvufa yöneliyor. Metoduna bakalım şimdi. Metodu şüphedir. Tamam, Gazali deyince aklınıza şüphe gelecek. Her şeyden şüphe duy. Hakikati ararken her şeyden şüphe duy.
Diye bir şey var, mottosu var diyelim. Hakikati aradığı eserler ve arayanları sınıflandırdığı eserler iki tane, tamam mı? Hakikati aradığı ve arayanları sınıflandırdığı eserler Mişkatül Envar'da ve El Munkız Minetdalal'de. El Munkız Minetdalal'de nasıl sınıflandırıyor? Bu çıktı. Çıkmış sorularda var, dün çözdüm daha. Hakikati arayanları El Munkizu Minetdalal'de kelamcılar, batiniler, sufiler ve filozoflar diye sınıflandırılıyor. Ve Mişkatül Envar'da da bu eserleri en son tekrar edeceğim. Bu sadece konu anlatırken ki bahsettiklerim. Mişkatül Envar eserinde de toplumu üç sınıfa ayırıyor burada da. Toplum karanlıkta perdelenmişler. Ya Mişkatül Envar hani nur aklınıza gelsin. Nurdan karanlık ve nur aklınıza gelsin. Yani Mişkatül Envar biraz tasavvufi bir eser. Karanlıkta perdelenmişler. Karanlıkla beraber nurla perdelenmişler ve nurla perdelenmişler diye toplumu üç sınıfa ayırıyor. Bunlar mutasavvıflar, kelamcılar ve filozoflar. Üç sınıfa ayırdı toplumu. En Münkız Minetdalal'de de hakikati arayanları dört sınıfa ayırdı. Şimdi bilgi edinme yolları ne Gazali'ye göre? Bilgi edinme yolları duyular, akıl ve sezgidir. Özellikle sezgi onun için çok önemli. Çünkü o kalbine bir nur, kalbinde bir nur geldiğini söyler ve sadık rüyalarda bilgi olarak görür. Metodu şüpheciliktir dedik. Şüphecilikte akıl hakikati kavrayamaz. Hakikate sadece Allah'ın nuruyla nurlanan kalpler ulaşır. Kendisinin kalbinde Allah'ın nuruyla nurlandığını düşünür ve o nura göre, hani kalbindeki nura göre şey hareket ettiğinde söylüyor eserlerinde. Şimdi ne diyor Gazali o zaman? Akıl bizi yanıltır, duyu bizi yanıltır. Ne bizi yanıltmaz? İnanç. Yani inanç, manevi bir ışık olan o inanç bizi yanıltmaz diyor. Yani Gazali göre şüphecilik aklımıza gelecek şüphe, her şeyden şüphe duy. El Munkız'da dörde, Mişkatül Envar'da da üçe ayrılıyor. Unutmayalım. Gazali ve Kelam. Gazali ve Kelam'da mucize anlayışı var Gazali'nin. Mucizeyi üçe ayırmış. Duysal, ussal ve hayali şeklinde. Duysal mucizede şöyle bir şeyi var düşüncesi. Mesela bir taş düşünelim. Tam normal bir çakıl taşı. Bu taşa Rabbimiz bilgi, hayat ve kudret verebilir. Yani bu taşa Rabbimiz isterse bilgi verir, hayat verir ve kudret verir demiş. İşte duysal mucizeler halkı şaşırtmak için yapılan mucizelerdir demiş. Ussal mucizeler ise her nesnenin Allah'a işaret etmesine ussal mucize demiş. Yani akılsal. Hayali mucizeler ise Resullerin gördükleri rüyalar, bu sadık rüyalar ya da şeyler var ya, normal günlük hayatta gerçekten canlı canlı gördüğü şeyler hayali mucizelerdir demiş. Şimdi nedenselliği eleştirisi var Gazali'nin. Nedensellik nedir? Her olay neden sonuç ilişkisi içinde zorunlu olarak gerçekleşir demiş. Ama Gazali diyor ki bu neden sonuç ilişkisi zorunlu değildir. Hatta bunun bir örneği var. Bu da çıkmış bir soru. Dikkat edelim. Demiş ki bir ateş düşünün, tamam mı? Kırmızı bir şey bulayım hemen. Bir ateş düşünelim. Bu ateşe pamuk dokunacak. Şimdi şu ateş Bu ateşe dokunan pamuğun yanmaması olabilir. Yani illa bu ateş bu pamuğu yakacak diye bir şey yok diyor. Veya ateşe dokunmadan da bu pamuk yanabilir. Yani bu, buna dokunmadan da yanabilir diyor. Yani aslında Gazali ne diyor burada? Mucize imkan, yani mucizenin imkanından bahsediyor. Yani mucize mümkündür diyor. Bu da çıkmış bir soruydu. Bunun şeyini vermiş, paragrafını vermiş. Bu neyi gösterir demiş. Mucizenin imkanını gösterir. Yani illa ateş neden sonuç ilişkisi yok. İlla bu bunu yakacak ya da bu bunu dokunmasa yakmayacak diye bir şey yok demiş. Yani biz Gazali'nin mucizeye inandığını ve mucizenin mümkün olduğunu söylediğini unutmuyoruz. Gazali'ye göre bizim zorunluluk ilişkisi de diye anladığımız ilişki nesnelerin kendisine değildir. Yani bu zorunluluk yok, tamam mı? Sadece bunlar insanın zihnindedir demiş yani. İnsanlar kafasından şey yapıyor demiş. <laughs> Halk, ona göre halk kelami konularla meşgul edilmemeli. Yani halka, bu halka zarar verir. Daha çok ihtilafa düşer demiş. Bunda El-İcamül Avam an İlmil Kelam eserinde bundan bahsediyor. Kelama yenilikleri. Kelama yenilikleri Aristo mantığının esaslarını belirledi. Aristo mantığını görünce direkt aklımıza Gazali gelecek. Bunu nerede? Miyarul, Miyarul İlim eserinde belirledi. Miyarul İlim'de mantığın önemini belirlemek için yazılmış zaten. Miyarul İlim eseri mantığın önemi, tamam mı? Yani Aristo mantığı, mantık falan diye bahsederse bir paragrafta Miyarul İlim eserine direkt gidiyorsunuz. Kelamı felsefeleştirdi biliyorsunuz. Onu da Tehafutul Felasife eserinde bahsetmiş. Mantık bilmeyenin ilmine güvenilmez dediği eseri de El Mustasfa, unutmayalım. El Mustasfa normalde bir fıkıh eseri ama başında mantık ilmeyenin bilimine güvenilmez yazıyor. Bakillani'nin inikas edilleyi eleştiriyor. Çünkü ona göre, yani Gazali'ye göre bir delilin iptali medlulin iptalini ger- gerektirmez. Yani böyle bir şeyin zorunluluğu yok. O yüzden Bakillani'nin inkisal edilleyi eleştiriyor. İman ona göre üç tanedir. Halkın imanı, kelamcıların imanı ve ariflerin imanı. Bunları da zaten halk, halkal yakın, ilmel yakın, aynel yakın diye sınıflandırıyoruz. Yani iman üç çeşit, unutmayalım. Gazali ve felsefeye bakalım şimdi. Gazali ve felsefede felsefeciler ona göre üç sınıftır. Dehriler, tabiiler ve ilahiler. Dehriler materyalisttir, yaratıcıyı inkar ederler. Tabiiler naturalisttir, ilahiler de ilahiyatçılardır. Farabi ve İbn Sina'yı eleştirdi, bu da çıktı. Bu eseri de çıktı. Yani Gazali'nin aslında her şeyi çıkabilir, tamam mı? Lütfen her şeyi dikkatle dinleyin. Gazali Makasıdül Felasife eserinde Makasıdül Felasife Tehafutul Felasife'nin başıdır, mukaddimesidir, ön bilgisidir. Unutmayın. Felsefe hakkında bilgi edindi. Makasıdül Felasife ile Farabi ve İbn Sina'yı eleştiriyor, inceliyor. iki üç konuda da felsefeciler, pardon, yirmi üç konuda da felsefecileri tenkit ediyor. Nasıl tenkit ediyor? yirmi konuda bidatle, üç konuda küfürle. Bu iki kere çıktı. Bakın gene çıkabilir. Lütfen dikkat edelim. üç konuda küfürle şey yapıyor ama yirmi konuda da bidatle suçluyor. Küfürle suçladıkları, yani en ağırları hangileri?
Felsefeciler demiş ki alem kadim sayı, sayılır. Yani alem kadimdir demiş. Felsefeciler alemi kadim sayıyor, evreni, ama Gazali'ye göre Allah'tan başka kadim yoktur. İkinci olarak Allah'ın cüz'i olan şeyleri bilmediği. Yani felsefeciler diyor ki Allah küllileri, küllileri bilir, yani çok olan genel şeyleri bilir ama parça parçaları yani cüz'ileri bilemez demişler. Bu da doğru değil tabii ki. Haşrin ruhani olacağı. Bu da doğru değil. Ona göre yani Gazali'ye göre haşr ruhani artı cismani iki türlü olacak. Şimdi ek notlara bakalım. Ek notlarda bu da diğer derslerden aldığım bilgiler. Hudus delilini savunuyor Gazali. Yani kozmolojik delillerden hudus delilini savunuyor. Kelam döneminde müteahhirun dönemini başlatıyor biliyorsunuz. Müteahhirun dönemini başlatıyor ve Aristo mantığını kelama girdiriyor. Şimdi Gazali sosyolojide toplumu canlıya benzetiyor. Ona göre toplum bir canlıdır ve organları çeşitli meslek ve farklı fonksiyonları ifade eder. Mesela devlet başkanı kalptir. Ama Farabi ne diyordu? Toplum bir organizmadır diyordu. Şey öyle, Farabi öyle. Ama Farabi daha doğrusu toplum sağlıklı bir organizma diyordu. Ama Gazali'de toplum bir canlıdır direkt. Farabi'de neydi? Toplum bir sağlıklı organizma. Eğer topl şey başı yani kalbi sağlıklı olursa devlet de yani toplum ve organizma da sağlıklı olursa işte devlet de sağlıklı olur diyordu. Yani sağlık, organizma falan deyince Gaza, Farabi ama canlıya benzetme, organları da işlevleri derse Gazali oluyor. İdealiste görüşü var. Hedef burada dünya ve ahiret mutluluğu gerçekleştirmek. Bu nasıl olacak? Dinin emir ve yasaklarına uyarak hedef olan dünya ve ahiret mutluluğunu gerçekleştirme düşüncesi idealiste düşüncesidir. Sistemli iç gözlemi temellendirdi ve davranış tahlillerini temellendirdi. Normal iç gözlem diye sorsaydı muhasibiydi değil mi? Ama sistemli iç gözlem Gazali'nindir. Kamil insan, kamil insan doğal dürtüleri akılla denetim altına alabilir demiş Gazali. Konusu bu kadar. Şimdi eserlerine bakıyoruz. Eserleri aşırı önemli. Ben bunları şimdi şeyden aldım. T D V, P, P G M falan hepsinden karışık aldım. Özellikle T D V'den şey yaptım. Hani anlamlarını iyice yazdım ki hani çünkü genelde oradan soruyorlar. Eserleri El Munkizu Minet Dalal. Şimdi dikkat edin. Minet Dalal yani şöyle düşün. Dalaletten hidayete geçiş sürecim. Gazali diyor ki burada bir otobiyografisini yani burada aslında hayatını anlatıyor Gazali. Ne diyor? Hakikate nasıl eriştiğini anlatır. Bazı fırkaları da tenkit eder. Otobiyografidir. T D V'de de şöyle demiş. Kendi düşünce hayatının gelişimini özetledi. Yani kendisini anlattığı, özellikle o bunalım dönemlerini falan anlattığı ve dönemindeki İslami inanç ve düşünce hareketlerini değerlendirdiği eseridir. Yani Munkız Minettelal'den hakikatte nasıl dela, Dalalet nasıl, nasıl hakikate eriştiğini anlatıyor aslında. Neydi bir de? Bakın dörde bölüyordu hakikati arayanları. Hakikat hakikat derse munkiz minet dalal. Kelamcılar, batınlar, sufiler, filozoflar ona göre hakikati arayanlardı. Ama en önemlileri tabii ki sufilerdi. Tehafütül felasifeye bakalım. Ama ondan önce Makasıdül Felasife'ye bakalım. Çünkü Makasıdül Felasife, Tehafütül Felasife'nin başı. Yani bunlar aslında aynı kitap. Sadece bu bunun ön sözü, ön bilgisi, mukaddimesi, ön incelemesi gibi düşünebilirsiniz. Tehafütül Felasife bunu uzun uzun sormuştu Ö S Y M. Burada e, şey meşşai olmakla suçlanıyor. Çünkü Makasıdül Felasife'de felsefeyi o kadar çok araştırıyor ki artık normalde sadece hani eleştirmek için araştırıyor ama o kadar çok araştırmış ki meşşai olmakla suçlanmış Makasıdül Felasife eser, eserinde. Bu bunun ön bilgisiydi. O zaman buna bakalım. Tehafütül Felasife'de İslam meşşai felsefesini yani felsefeyi tenkit ediyor ve yeni Eflatuncu sudur nazariyesini eleştirmek amacıyla yazdığı eserde Tehafütül Felasife'dir. İhya-i Ulumiddin'e bakalım. İhya-i Ulumiddin tasavvuf, ahlak, fıkıh, kelam gibi ilimlere yani bilhassa amaçları bakımından yeni yaklaşım getiren önemli eseridir. İhya biraz ahlak, tasavvuf. Ahlak, tasavvuf görürseniz İhya'yı aklınıza getirin. İhya'nın Acayibül Kalp bölümü üçüncü bölümdür. O da psikolojiyle alakalıdır. Miyarül ilim. Miyarül, bakın M ile başlıyor demiştim. Mantığa girin demiştim. Miyarül ilim mantığa dair eseridir. Unutmayalım. İcamül avam an ilmil kelam. Avam doğru ve yanlışı ayırabilmek kapasitesi yoktur avamın. Halka kelami bilgilerin hepsinden bahsedilmez diyor Gazali. El Mustasfa, bu önemli. Fıkıh kitabıdır. Fıkıh usulü eseridir. Başında mantık ilmi bilmeyenin bilgilerin kesinliğine güvenilmez. Tamam. Mustas, Mustafa, Mustafa aklınıza gelsin. Tamam, Mustafa Mustafa mantığa girmek istiyor ama mantığı bilmediği için ilmine güvenilmiyor. Tamam, Mustafa'nın ilmine güvenmiyoruz. Çünkü mantık bilmiyor. Aklınızda öyle bulunsun. Mişkatül Envar, Nur suresi otuz beşinci ayete yazdığı tefsir. Yani sadece bir ayete yazdığı tefsir Mişkatül Envar'dır. Burada sudurdan da bahsediyor. Aynı zamanda vahdeti vücuttan bahsediyor. Tasavvufi bir eser zaten. İlahi nurlardan bahsediyor. Mişkatül Envar'da da toplum kaça ayırıyordu? Şuradaydı. Karanlıkla perdelenmişler, karanlıkla beraber nurla perdelenmişler ve nurla perdelenmişler. Bunlar da mutasavvıflar, kelamcılar ve filozoflardı. Fedaidül Batıniye, batıni düşünceyle mücadele. Şu ikisini Wikipedia'dan aldım. Kimya-i Saadet, iman ve ahlaka dair. Bidayetül Hidaye'de din ve ahlak bilgileri. Yani şu ikisi ahlak kitabı, unutmayalım. Bunların hepsi çıkabilir. Kesinlikle hepsi çıkabilir yani. İlla ki birini soracaklar ama Gazali neyini soracaklar bilmiyoruz. Böyle anlatmak istedim. Bunu da inşallah sizle paylaşacağım. Lütfen bunu sınavdan önce okuyun. Tamam mı? Lütfen bu notu okuyun. Videoyu da tekrardan izleyebilirsiniz. Böyle inşallah herkesin sınavı çok iyi geçer. Bu süreçte benim de yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Herkese çok kolay gelsin. Şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah sınavınız çok güzel geçer. Lütfen dikkat edin ve dikkatli okuyun soruları. Hoşça kalın.